Olay saat 13 sıralarında Paşaköy Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Berberler Sokak üzerinde tek katlı evinde yaşayan Cemile Ozan, tavuklarına bakmak için bahçeye çıktığında sokak üzerinde bulunan içme suyu borusunun patladığını gördü. Ozan borudan çıkan suların evine doğru geldiğini görünce panik halinde kendisini ziyarete gelen kardeşlerine haber verdi.
12.56'da itfaiyeyi aradım. Şu saat oldu, itfaiye yeni geldi.
Suların evin içerisine girmesiyle güçlükle dışarıya çıkan Ozan'ın kardeşleri durumu Bolu Belediyesi itfaiye ekiplerine haber verdi. Patlamanın şiddetiyle yollar parçalanırken Cemile Ozan'ın küçükbaş hayvanları da sel suları altında kalarak telef oldu.
Gezmeye geldik. Misafir geldik daha doğrusu bugün. Ama şok olduk. Evin içindeyken daha yeni oturmuştuk. Birden ablam dışarıda tavuklara bakmaya çıkmış. Bir geldi ki bağırıyor. Ölüyoruz, mahvolduk. Çıktık ki sudan dışarı çıkamıyoruz. Kapıdan dışarı çıkamadık yani. Bir baktık ki burası böyle tsunami şeklinde diyelim. O kadar artık. Abartılı değil hakikaten. Böyle kaynıyordu. Videolar çekildi, sonradan veririm size. Korkunç bir haldeydi. İtfaiyeyi anında aradım. 12.55'te aradım. Saat 13 bu saat oldu. Hala gelen yok. Ancak şimdi geldiler. Gezmeye geldiler. Yapacak bir şey yok. Taburama kadar suyun içindeydim. Çekebilirsiniz, buyurun. Kıvırarak şortla çıktım artık. Elektriği, doğalgazı kapattım.
Geçmiş olsun.
Ama insanlar içeriden dışarı çıkamadık, içeridekiler.
Abla olur ya, sizlerin başınıza bir iş gelmez Allah aşkına.
Ne olur bu bir şey mi? Burama kadar suyun içindeydim. Buyur bak.
Tamam olabilir abla.
Şortumdan çıktım.
Ölümden başka her şeye çare var. Onun için hiç şey yapmıyorsun.
Allah aşkına etmeyin. Ölüm bu ölümden beter yani.
Cemile Ozan'ın evinin bahçesinde biriken su iş makinesiyle tahliye edilirken Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri de su borusunun patladığı alanda çalışma başlattı.
Abla, senin isim neydi?
Emine.
Soy